Merhaba, bu videomuzda arka plana logo eklemeyi göstereceğim. Daha önceki videomuzda da arka plana bir tane resim eklemiştik. Şimdi de eğer bir firma logosu varsa sizin eklemek istediğiniz ya da herhangi bir logo, onu eklemeyi göreceğiz. Bunun için yine görünümden asıl slayta geçmemiz gerekiyor. İlk slayta geliyorum çünkü biliyoruz ki diğer slaytları etkiliyor burada yaptığımız değişiklikler. Şimdi ekle sekmesine geliyorum. Burada resim butonu var. Tıklıyorum ve buradan ekle diyorum. Biraz köşeye alıyorum. Boyutunu küçültüyorum. İyice küçültüyorum. Üzerinde değişiklik yapabiliriz. Resim efektlerine geliyorum. Görmek açısından şu tarafa taşıyayım. Gölgede şöyle iç dış şu şekilde yapabiliriz. Yine geliyorum. Parlama. Biraz daha sarı olsun. Zoom yapıyorum ki tam net görelim. Geri aldım. Tekrar köşeye taşıyorum. Görüyorsunuz eklediğimiz bu logo hepsinde geçerli oldu. Aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde logo ekleyebilirsiniz ve üstüne geliyorum. Buradan da de üzerine efekt uygulayabilirsiniz, kenarlık ekleyebilirsiniz ve değişik resim stilleri bu böyle oluşturabilirsiniz. Şunu da yapalım. Yine herhangi bir arka plan daha ekleyebilirsiniz. Ondan önce eğer herhangi bir logo eklediğinizde üzerinizde bu logonun üstünde kesmesini istediğiniz bölümler varsa ne yapıyorduk? Arka planı kaldır diyorduk ve buradan keserek ayarlayabiliyorduk. Kapatıyorum. Biçime geldim yine. Ya da düzeltmelerden rengini ayarlayabiliriz. Artistik efektler de ekleyebiliriz. Biraz daha bulanık oldu. Daha iyi oldu. Dediğim gibi başka bir arka plan daha ekleyebiliriz. Bunun için yine ekleye geliyorum. Resim ekle diyorum. Ve buradan ya da geri gelelim. Bunu ekleyelim. Daha önceki videomuzda kullandığımız. Uzatıyorum.
Ve kes diyelim. Yani kırp diyelim. Kırpa bastığımda kenarlardan siyah çizgiler çıkıyor ki kırpacağımız yeri ayarlayabilelim. Ayarladık. Yine kırp seçeneğine bastığımda altta burada şekle göre kırp var. Buralardan istediğiniz şekillerde kırpabilirsiniz. Mesela bu şekilde kırptık. Ve buradan istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Aşağı doğru taşıyorum. Arka plana gelmesini istiyoruz. Çünkü kapattı gördüğünüz gibi. Biraz daha kaydırıyorum. Yine biçimdeyiz zaten. Burada bakın arkaya gönder kısmı var. Arkaya gönder kısmından en arkaya gönderi seçiyorum ki logomuz gözüksün. Biçime geliyorum yine. Seçtik arka planımızı. Sağ tıklıyorum. Resmi biçimlendir diyorum. Resim renginden. Burada resim rengini değiştirebilirsiniz. Bakın uyumlu olması açısından logomuzla. Bu renk değil de başka bir renk yapalım. Hı. Tamam, kapat dediğimiz zaman gördüğünüz gibi farklı bir arka plan oluşturduk ve bu arka plan yine diğer slaytlarımızda da geçerli oldu. Yani artık her slaytta bu arka planı görebilirsiniz. Yine daha net görmek açısından asıl görünümü kapat diyorum. Ve bakın artık yeni logomuz ve arka planımız oluştu. Ve her slaytta var. Siz de istediğiniz logoyu bu şekilde ekleyebilirsiniz. Üstünde oynama yapabilirsiniz ve daha farklı arka planlar ekleyebilirsiniz. Resim, fotoğraf gibi üstünde kırpabilirsiniz. Değişik şekillerde bizim böyle kırptığımız gibi. Ve slaytınıza bambaşka, ilginç, değişik arka plan oluşturabilirsiniz.